Benim.
Ee çok benim benim.
Evet. Yeter artık. Yeter artık ya.
Haydi
Vallahi.
Yeter artık ya. Muhammed'den biz olmadık ya.
İyi hocam. Oyunun yapımcısı kim?
Oyunun yapımcısı da Allah ona e, dokunduğunu.
Oh my god. Yaptım bunu. Bunu yapamam.
Ben de bir görev yapıyorum.
Çok fena. Lazım. Hadi görev yapın ya.
Ben yapıyorum görev
Ben
Görev yapın
başladım.
de yapıyorum.
lan.
Arkadaşlar saklambacı bilmeyenler öbür videodan izlesin.
Evet.
Oyunu. Muhammed geri yanıyor.
Evet arkadaşlar.
Geliyorum lan.
Lan gerizekalının arkasındaydım, beni öldüremedi. Az kalsın görünüyordu.
Merhaba.
Arkadaşlar siyahlı ebeydi, gördünüz az önce elektrikte ben vardım. Gerizekalı öldüremedi beni.
Doktor odasındayım. Doktorun odasındayım. Bir kafeteryaya gideyim. Bakayım.
Yalan söylüyor, doktorda biz varız.
Lan gerizekalı mısın sen oğlum?
Lan <laughs> niye söyledim ben de bilmiyorum.
Mal mısın oğlum?
Hmm, bir kafeteryaya gidelim.
Ay balam, gözü balam. Evet şimdi. Lan, lan ben görevlerimi bitirdim, yeter artık ya.
Mütte görevleri.
Hayır balam Mütte öldü. Mütte öldüğüne göre
Ya şurada bir görev koymadınız yapmaya.
Durun arkadaşlar.
Ahmet kaç.
on saniye vardı o yüzden. Elektriğin odasındayım. Geçeri öldürecek.
Dur ya.
Elektrikte sıkıştırdım onu. dört saniyem vardı. Salak bilmiyordu o yüzden.
Ne diyorsun lan? Doğru konuş ha.
Sen dört saniyen vardı.
Hadi.
Başla.
Arkadaşlar ben yanındayım.
Ama bu sefer kesin olmam.
Dur.
Ben de hiç olmam.
Dur.
Oyunun yapımcısı ama çok güzel lan.
Ben
Beni hep yapıyor ama bu sefer hiç olmam.
ben de hiç.
Yeter, yemin ederim Allah
Benim, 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 benim.
Ben kırmızı siyahtan çıksana ya.
çarpsın ki küfür edeceğim ya.
Hayır. Benim, benim.
Yeter ya. Bıktım bıktım.
Bu siyahla kalı değil.
Bak şuna basar. Şuna basarsan bak şuraya geç, şuraya git görevdi, tamam.
Tamam.
Tamam artık bitti.
Hayır dur.
Ne oldu?
Ya çık be.
Ya başlatmadın mı? Neyse.
Benim alkışlar.
Bence sen mavide kal. Ama sen keçi boynuzu giymedin mi? Niye on saniye bekliyorsun?
Ama dur on saniye bekliyorum.
Niye sen keçi boynuzu?
Bitti on saniye.
Keçi boynuzu niye giymiyor?
Yanımdan girdi. Yanımdan girdi.
Arkada ne?
Ama Ahmet mermiye baka baka geldim.
Hadi bay bay. Evet. Mütteğiniz öldü kardeşim. Ya bittiniz, bu kadar kolay olamaz. on beş yardım.
Ne? Anladım. Aa, geç oldu. Evet.
Bu kadar kolay olamaz be.
Haydi.
Böyle oynayacaksak çıkalım ya. Bu kadar kolay olmasın lütfen ya.
Dur basma.
Siyahımı çalmaya çalışma.
Allah lan lan şey yapsana. Lan yapsana tövbe.
Bu sefer ben hiç olmayacağım.
Ben olamıyorum ya.
Bu sefer kesin ben oldum.
Bu sefer kesin mütte olacağım.
Ya of ya. Ben hiç olamıyorum ya.
Kim?
Ben değilim.
Kim?
Müte.
Ben de değilim.
Sensin lan.
Kim?
Sidralı.
Ben de.
Az.
Anlatılıyor.
<laughs> Lan.
Sida öyle yaparsa hile.
Hayır. Siri on saniye bekleyeceğim.
Lan bir dakika dur ha. Bekle.
Hayır Siri sayılmıyor. Git.
Dört. Bir.
Gir kafeteryaya. Saymam valla.
Kapıdan sen gebertir falan. Kadiye.
<laughs> Salak arkasındaydım yemin ederim, kaçın lan kaçın. Götü kaldırın kaçın. Yani götü kaldırın kaçın. Piyaha piyaha. Maviye mavi. Yellow yellow. Kırmızı yok kırmızı. <laughs>
Mora mora.
Yanımda Ramo var. Yanımda lan lan nasıl elektrik odasından dışarıya gelebildi? Öldüm ya. Neyse artık ben kurtuldum. İstediğim kadar görev yapabilirim. Hatta ben durayım.
Hayır görev yap.
Tamam, koşuyorum göreve. Sizin için görevleri yapıyorum.
Baksana ne kadar doldu. Bir tane görev yaptım ne kadar doldu.
İki tane görev kaldı bende. İki tane. Bende daha çok
Hadi hadi ya.
ölmüşsün adama. Ben ne yapayım?
Bende iki tane görev var.
Beta. Tamam. Bir tane görevim kaldı. Son. Ve o da neredeymiş bir bakayım ve uçağın önünde.
Hadi.
Mütte görevim bakayım kaç tane kalmış.
Dünyanın en zor görevi. Ya bu niye var?
Mütte'nin bir tane görevi kalmış. Senin?
Benim de.
Benim bir tane.
Ya bu çok zor.
Ben yapayım dur. Bir, iki. Çok kolay bak. Ya ya.
Çok kolay bence de. Bence de çok kolay çünkü.
Ya o görevin ben nereye?
Bir, iki silahlı hemen bildim orada.
Ya hadi hazır.
Evet. Allah'ım ya.
Katil, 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 katil.
Söyle.
Sıra sıra yapıyor oyun bizi ama
<laughs>
Yemin ederim.
en çok beni yapıyor.
En az beni yaptı.
Lütfen on saniye bekle.
Tamam.
En az beni yaptı.
En çok beni yaptı. En aklınızda bir
Tamam.
Sen mi?
ben.
Tamam. Her bakalım sizi bulmaya çalışıyorum.
Kalbimi gizleyen.
Kalbimi. İnşallah gelmez buraya.
Sidra senin
Ya en sevmediğim ya göre.
kafeteryaya yakın mı?
Vay arkamda.
Öldün mü?
Evet. Ya salak gibi
Sidra haydi biz başarabiliriz. Haydi sen ruhsun yap. Bütün görevleri yap.
yapıyor.
Bir ruhsun.
Ruh.
Lan hep
Ben, ben ruhu hiç sevmem.
ruh bizim. Evet.
Hem bir iki üç var hem de şey de var. Ay yanlış yaptım.
İki tane görevim kaldı.
Bunu nasıl yanlış yaptım tövbe. Hayır yanlış yaptım. Hayır yaptı diye ya.
İki tane görevim kaldı.
Bitti mi?
Ya.
Benim bir tane.
Ya son anda. Al ya bir tane.
Lan bağırmayın bağırmayın tövbe.
Ya ben ya.
Video gitti video.
Ya.
Hadi hadi.
Hadi başla. Haydi başla.
Ben onlara.
Arkadaşlar.
İnşallah.
Kabra sen sabramadan duruyor da görürsün kabra.
Ben olmam. Ben olmam.
Tamam işte.
Imposter'a.
Ya bir sürü oldum ben.
Yeah, come on.
Ama
Aa, bir saniye. yedi, altı, beş, dört, sıfır, iki, bir, sıfır.
Neden gelsene?
Ee.
Geldim bebeğim.
Neden sesi geldi? Sidra.
Aynı yerde Müte beni öldürmüştü. Aynı yerde öldürmüştü Müte sen beni. Hakkımı kimseye yedirtmem.
Hakkını helal ediyorum.
Selamünaleyküm Sırra.
Sen misin hemen?
Evet. Selam. Niye? Canım benim. Lan dol tövbe.
Ya!
Hop şöyle. Ya gitti.
Reaktöre gideyim. Hadi şuraya gideyim. Muhammed olabilir. Çünkü ya dedi. Ya dedi.
Odasından çıktım. Bir de oradayım.
Sen öldü misin?
Hı? Ya ben öldüm.
Tövbe tövbe tövbe. Şurada adam yok. <clears throat>
Ben yanından girdi demeyeceğim. Yoksa geri geri geliyor. Yani üç tane görevim oldu şimdi.
Aha.
Ya.
Ya
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
gelsin.